Ve geldik şimdi.
Evet Aziz Batın, nereye geldin? Şimdi oradan atlayacaksın. Oo, Aziz Batın hızlı çıktı.
Top.
Şimdi topu at bana. At. Koş, yakala.
Baba
Aziz Batın kuleye doğru çıkıyor.
yüksek tırmanacağım.
Kuleye doğru çıkıyor Aziz Batın. Aziz Batın kuleye doğru çıkıyor.
Bir şey yapabilirim.
Evet, Aziz Batın yine maceralara devam ediyor.
Atlayacağım. Ay taş geldi.
Hadi top oynayalım Aziz Batın, gel. Şimdi ben sana atacağım Aziz Batın. Atayım mı? Aziz Batın bu arada kum girdi gözüne. Vur. Daha sert vur bana. Vay Aziz Batın, klas hareketler.
Baba denizde oynayalım mı?
Birazdan oynayacağız, denize gidelim.
Hayır.
Birazdan denize gideceğiz.
Hayır gidelim hadi.
Bekle.
Arkadaşlar ben denize gidiyorum. Topu böyle fır diye atacağım. İzle bakalım.
Evet Aziz Batın, ne yapıyorsun?
Burada ben, ben burada ben güneşin ayaklarım yanmasın diye kum yapıyorum.
Kumla mı oynuyorsun Aziz Batın?
Hayır. Ayaklarım yanmasın diye öyle.
Ayakların gelmesin diye oynuyorsun. Hmm. Kum sıcak mı peki Aziz Batın?
Hayır. Ama soldan.
Aa, kürekle kazı bakayım. Hazine çıkıyor mu içinden?
Yok. Daha araya kadar çıkmadı.
Hazine çıkmadı daha diyorsun.
Aa, bir tane buldum zaten.
Bak oraya çöp atmışlar. Çöp atmak yasak ama kumsallarımızı, denizlerimizi kirletmiyoruz.
Orada çöp var.
Evet, orada çöp var. Oraya atmamışlar. Buraya atmışlar hep.
Ben atıp geliyorum.
Tamam, onu at. Terliklerini çıkart ama. Gel, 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 gel. Aferin Aziz Batın'a. Terliklerini çıkart şimdi.
Yok yok çıkartmayacağım.
Ama terliklerini kaybederiz bak.
Ararım.
Terliklerini kaybederiz bak.
Lütfen. O çöpleri bir daha atmayalım değil mi Aziz Batın? Ha? Tamam mı? Tekrar mı kendini gömüyorsun? Aziz Batın.
Ama güneş geliyor ya ondan.
Ha. Terliklerini gömüyor Aziz Batın arkadaşlar. Bir daha bulamayacak bu terliklerini.
Bir tahmin edemem ben.
Hadi şimdi aç bakalım. Arkadaşlar görsün. Şimdi kazı. Kazdığın yere aç. Hadi. Aç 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 aç. Oo, çok hızlı açıyorsun. Aferin be Aziz Batın'a. Terlikler hala bulunamadı.
Abi sen.
Daha bir tanesini buldum. Bir tanesi nerede? Bulamadın mı daha?
Abi sen.
Yine çöpleri atmışlar Aziz Batın oraya.
Bak görüntü.
Hadi bir el salla, şimdi biz denize gidiyoruz.
Bay bay, biz denize gidiyoruz.
Bay bay arkadaşlar. Koş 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 hadi. Hadi. Hadi Aziz Batın.
Ben
Gel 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 gel.
bak ne yapacağım ben bak.
Hadi gel biraz daha ileri gidelim. Gel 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 gel.
Anne.
Gel, orada yosun var. Yosun gel sen. Koş. Gel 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 gel. Tamam ısındı gel. bir iki üç hıp hızlı koş. Hıp hızlı hıp hızlı hıp hızlı.
Yine buraya yapar.
Evet yine oraya çöp atmışlar. Yasak. At oraya kıyıya. Giderken çöpe atarsın. Koş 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 gel. Biraz daha ileri gel biraz daha.
Ne yapacağım?
Koş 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 ileride atla. Gel böyle gel, geri gelme gel. Oo, Aziz Batın bütün arkadaşların izliyor seni burada. Seni izliyor bütün arkadaşları. Hadi dal. Bir dal görsünler.
Görsünler, dal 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 dal. Bütün arkadaşların seni görsün. Hop. Hadi balıklama atlıyordun ya sen. Burada atla gel, orada atlama. Balıklama atlıyordun derinde. Oo. Hadi zıpla. Burnunu kapat zıpla. Burnunu kapat zıpla. Oo Aziz Batın. Suyu çok seviyorum değil mi Aziz Batın?
Atladım be.
Bak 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 bak.
Isındı.
Isındı.
Ama bir yandan atlıyorum.
Sen sen atlamayı çok seviyorsun değil mi Aziz Batın?
Ben ne yapacağım şimdi?
Oo çok güzel hareketler bunlar.
O kocaman şey ne?
Dalga. Hayır.
Balina.
O benim gölgem. Çok derine gitti. Ah düştü Aziz Batın. Oo arkadaşlar Aziz Batın yüzmeyi öğrendi. Hadi şimdi arkadaşlar görüşürüz. Ben babamla biraz denize gireceğim.
Arkadaşlar bay bay. Ben babamla denize gideceğim.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.